Oğlum ne oluyor lan?
Kamera şaka.
Abi kamera şakası abi. Abi kamera şakası yapıyorsun.
Komik mi?
Abi abi dur abi abi. Abi dur kamera şakası. Abi. Abi kamera şakası.
Gecenin bir köründe yapılır mı? Ha?
Abi kamera şakası abi.
Salak mısın abi sen?
Abi tamam abi.
Ha?
Tamam abi. Kamera şakası abi.
Arkadaştayım. Belki kalbimden bir şey var.
Abi tamam.
Ha?
Tamam abi kusura bakma abi. Abi kamera şakası yapıyor.
Oğlum ağzını yüzünü s*** lan seni.
Abi kamera şakası yapıyor.
Gerizekalı.
Abi tamam abi.
Geceler benden bulma belanı.
Tamam abi. Tamam abi.
Oğlum ne oluyor lan?
Kimsin sen oğlum? Bu ne böyle?
Abi, abi kamera şakası.
Çağır kamera şaka.
Abi kamera şakası abi. Abi kamera şakası. Abi kamera şakası.
Gel lan buraya.
Bırak bırak.
Abi kamera şakası abi tamam. Tamam abi.
Lan şuradan.
Tamam abi kamera şakası abi.
Tamam tamam.
Sıçarım beynine senin çocuk.
Oğlum böyle kamera şakası mı olur ya?
Abi tamam kusura bakma abi. Abi kusura bakma abi.
Oğlum vallahi bak yaşlı yaşlı şeyler geçiyor buradan yani ayıp ya.
Tamam abi biz bunları yapmıyoruz abi.
Mezarlık lan burası.
Tamam abi tamam bilir.
Tamam tamam gel kardeşim.
Tamam.
Tamam oğlum hadi sen de dikkat et kendine.
Tamam abi. Tamam. Tamam abi.
Manyak mısın oğlum sen?
Abi kamera şakası yapıyoruz.
Gecenin şimdi utanmıyor musun sen?
Abi kamera şakası yapıyoruz.
Komik mi?
Abi kamera şakası. Abi.
Komik mi abim?
Tamam abi kamera şakası abi sakin ol.
Bir daha yapma bak böyle şeyler.
Manyak mısın sen bu vakitte?
Abi tamam.
Böyle salak salak işler yapıyorsun.
Tamam abi. Abi tamam abi. Abi. Tamam abi. Tamam abi.
Bir de evine yat.